Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine iki bin yirmi iki L G S son prova videolarımızla devam ediyoruz. Sizlere bugün L G S matematiğin ikinci konusu olan üslü sayılarla ilgili yine Arı Yayınları'nın Var Soru Bankası'ndan örnek bir yeni nesil soru çözeceğim. Haydi başlayalım. Eşit kollu olmayan bir terazide terazi kolunun sağında kalan çubuğun uzunluğu ile terazinin sağ kefesindeki kütlenin çarpımı terazi kolunun solunda kalan çubuğun uzunluğu ile terazinin sol kefesindeki kütlenin çarpımı eşit ise terazi dengededir. Örneğin örnekte görüldüğü üzere arkadaşlar, eşit kollu olmayan terazimizin sol kefesinde on beş kilogramlık bir kütle var. Sağ kefesinde on kilogramlık bir kütlemiz var. Sol kefesine baktığımızda denge ipine olan uzaklığı sol kefenin iki birim, sağ kefenin ise denge ipine olan uzaklığı üç birim arkadaşlar. O halde sol kefedeki on beş kilogramlık kütle ile iki birim uzunluğun çarpımı on beş çarpı ikiden otuz, sağ kefedeki on kilogramlık kütle ile sağ kefedeki çubuğun uzunluğu, çubuğun uzunluğu üç birim olduğundan on çarpı üç, bu da otuz yapıyor arkadaşlar. otuz eşittir otuz olduğundan bu eşit kollu eşit, eşit kollu olmayan terazi dengededir diyoruz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir husus var arkadaşlar. O da şu. Buradaki denge ipi, denge ipi sol kefedeki on beş kilogramla on kilogramın toplamı kadar yük taşır arkadaşlar. Yani biz on beş çarpı iki artı on çarpı üçten otuz, otuz artı otuz altmış kilogram yük, yük taşır demiyoruz bu denge ipi için. Ne diyoruz? on beş kilogram sol kefede var, on kilogram sağ kefede var. Toplamları yirmi beş kilogram kadar bir yük taşıyor diyoruz. Örneği e, inceledikten sonra sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıda çubukları eşit bölmelere ayrılmış terazi sistemi yer almaktadır. Terazi sistemi dengede olduğuna göre A artı B eksi C kaç kilogramdır? Çubukların ve terazi kefelerinin kütleleri önemsizdir. Şimdi arkadaşlar sol tarafa baktığımızda sol tarafın en solunda sıfır virgül sıfır sıfır on sekiz çarpı on üzeri dört kilogramlık bir kütlemiz var. Bunun sağ tarafında ise bir A kütlemiz var arkadaşlar. Ve bunlar dengedeler şu an. Peki biz buradaki dengeyi oluşturmak için önce şu sol taraftaki kütlenin kütleyi bir e, ondalıktan bir kurtura, kurtar, kurtaralım. Ne kadar kilogram ettiğine bir bakalım arkadaşlar. Bizim üslü sayılardaki kuralımız neydi arkadaşlar? Ondalık sayılarda virgül sağa kaydıkça üslü sayımın üssü azalıyordu arkadaşlar. Sola kaydıkça da üslü sayımın üssü artıyordu. Peki burada sıfır virgül sıfır sıfır on sekizi virgülden kurtarmak için sağa kaymam gerektiğine göre dört virgül ben sağa kayarsam o zaman onun üzerindeki dört sayısını da dört azaltmak zorundayım. Yani burası on sekiz çarpı on üzeri dört eksi dört olacaktır arkadaşlar. Bu da on sekiz çarpı on üzeri sıfırdır. on üzeri sıfır malumunuz üzere üslü sayılarda öğrendik. Konuları hatırlayalım. Her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti arkadaşlar. O zaman on sekiz çarpı birden sol kefemin ağırlığının on sekiz kilogram olduğunu bulabiliyorum. Bana yukarıdaki örnekte ne demişti arkadaşlar? Kefenin solundaki ağırlıkla denge ipine olan uzaklık eşittir kefenin sağındaki ağırlığın denge ipine olan uzaklığının çarpımına. O zaman ben on sekiz çarpı buradaki uzaklığım iki birim, on sekiz çarpı iki eşittir diyorum üç çarpı A'ya. on sekiz çarpı iki otuz altı, otuz altı eşittir üç A. Her tarafı ben üçe böler isem arkadaşlar A buradan on iki çıkacaktır. Demek ki A ağırlığımız on iki kilogrammış. Şimdi arkadaşlar bunun asılı olduğu denge ipine baktığımızda on sekiz kilogram sol kefede var, on iki kilogram sağ kefede var. O zaman bu ip toplamda kaç kilogram taşımış oldu arkadaşlar? on sekiz artı on ikiden otuz iki, otuz kilogram taşımış oldu. Şimdi e, bir üstteki terazimin sol kefesindeki ağırlıklara bakarsam arkadaşlar burada da e, B ağırlığıyla C ağırlığının dengede olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman denge ipine olan B ağırlığının uzaklığı bir birim. O zaman B çarpı bir eşittir. C ağırlığının denge ipine olan uzaklığı dört birim. C çarpı dört. O zaman B eşittir dört C diyebilirim buradan. O zaman buradaki denge ipine binen ağırlık nedir arkadaşlar? B, B artı dört C. E ben B'nin de dört C'ye eşit olduğunu buldum. O zaman ben buraya C artı dört C yazabilir miyim? Yazarım. C zaten buradan geldi. dört C de arkadaşlar B'ye eşit olduğundan ben bu buradaki denge ipine, denge ipine binen ağırlığı beş C olarak bulabilirim. O zaman e, en tepedeki e, eşit kollu olmayan teraziye baktığımızda otuz kilogram sol kefesinde var. beş C ağırlık sağ kefesinde var.
otuz kilogram, otuz kilogramın denge ipine olan uzaklığına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman otuz çarpı beş diyorum. Eşittir. Sağ, sağ taraftaki ağırlığım beş C. beş C'nin denge ipine olan uzaklığı da üç birim. O zaman beş C çarpı üç diyorum. Buradan arkadaşlar on beş C eşittir yüz elli çıkıyor. Her tarafı ben on beşe bölersem C ağırlığımız on kilogram çıkacakmış. C ağırlığım on kilogramsa ben daha önce B'nin de dört C'ye eşit olduğunu bulmuştum. O zaman B eşittir dört çarpı ondan B ağırlığımın da kırk kilogram olduğunu buluyorum. Zaten A'yı daha önce bulmuştum arkadaşlar. A ağırlığımda on iki kilogramdı. Şimdi o zaman sorunun çözüm kısmına geçtiğimde A artı B eksi C kaç kilogramdır diyor bana. A on iki kilogram artı B kırk kilogram eksi C de on kilogram arkadaşlar. Buradan on iki artı on, on iki artı kırk elli iki, elli ikiden de onu çıkarttığımızda kırk iki kalacaktır. Cevabımız C şıkkı doğrudur arkadaşlar. Bir dahaki videoda köklü sayılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.